Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem hamburger ekmeği hem de hamburger köftesi tarifini paylaşmak istiyorum. Evde kolaylıkla hazırlayabileceğiniz nefis bir hamburger tarifi. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Öncelikle hamurunu yoğuruyorum. Ekmeğimizi yapacağız. üç tane küçük boy yumurta kullanıyorum. iki tane sarısını üzerine sürmek için ayırdım. bir su bardağı su, bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. bir tatlı kaşığı toz şeker, bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekledim. Biraz un aldım. Bir paket instant mayayı una karıştırdım. Unu azar azar ilave ederek hamuru yoğuruyorum. Hamuru beş dakika yoğurdum. Toplamda yedi su bardağı un kullandım. iki yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyip on dakika daha yoğurdum. bir saat hamur mayalanması için beklettim. bir saatin sonunda hamuru masanın üzerine alıp şöyle bir havasını alıyorum. Çok fazla da havasını almayın. Puf puf kabarıklığı gitmesin. Hamuru on sekiz parçaya bölüyorum. Tam on sekiz tane ekmek çıkardım ben. on sekiz tane beze alıyorum. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine yerleştirdim. Her bir bezenin üzerine çok hafif bastırıyorum. Üzerine örttüm. Mayalanmaya bırakıyorum. Bir saat bekletiyorum. Köftesi için bir kilo kıyma, bir tane yumurta, baharat karışımları kullanıyorum. Soğan ve sarımsağı rondoda iyice çektim. Bir parça da et koydum ki daha rahat çekebileyim sarımsak ve soğanı. dört yemek kaşığı galeta unu ekledim. İyice yoğurdum. Hamuru buzdolabında dinlenmeye gönderdim köfte hamurunu. Şimdi kabaran hamurların, ekmek hamurlarımızın üzerine yumurta sarısını sürüyorum.
Bezeler bir saat kabardı. Bir saat beklettim. Üzerine susam serpiyorum. İsterseniz sade de bırakabilirsiniz. Ama susamlı çok güzel oluyor. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırına gönderdim. Fırını fanlı ayarda ısıttım. Daha sonra alt üst ayara aldım ve fırına verdim. on beş yirmi dakika kadar pişirdim. Üzerini örttüm. Biraz dinlenmeye bıraktım. Biraz soğudular. Ekmekleri hazırlıyorum. Artık hamburgerleri yapacağım. Ekmeği ortadan ikiye kestim. Çok güzel bir şekilde pişmiş. Yumuşacık oldular. Buzdolabında bekleyen köfte hamurumu çıkarttım. Bir buçuk litrelik kavanoz kapağı kullanıyorum. Yani büyük kavanoz kapağı olsun. Küçük kavanoz kapağıyla köfteleriniz çok küçük olacaktır. Olmaz. Ben bu şekilde kavanoz kapağıyla şeklini veriyorum. Çok kalın hazırlamayın. Çok kalın hazırlarsanız içinin pişmesi biraz zor olacaktır. İlk yaptığım biraz kalın olmuştu. Biraz daha küçük bir parça hamur koparttım. Kapağın alt kısmına buzdolabı poşeti yerleştirdim. Buzdolabı poşetiyle çok kolay bir şekilde çıkıyor. Bakın bu şekilde aralarına buzdolabı poşeti koyarak bir tepsi üzerine köftelerimi hazırladım. Bu şekilde eğer isterseniz dondurucuda da saklayabilirsiniz. Dondurup dondurduktan sonra da saklama kaplarına yerleştirip buzdolabına yerleştirebilirsiniz. Köfteleri kızgın tavaya alıyorum. Hiç yağ kullanmıyorum. Yağ kullanmadan kızartıyorum. Bir dakika bir yüzü, bir dakikada diğer yüzünü kızarttım. Üzerine cheddar peyniri aldım. Ve sıcaklığıyla zaten o peynirler eriyor. Ekmeklerin alt tabanının mayonez sürdüm. Üzerine köfteleri aldım. Köftelerin üzerine ketçap sıkıyorum. Üzerine kıvırcık, domates dilimleri yerleştiriyorum. Turşu yerleştiriyorum. Ve artık hamburgerlerin üzerini kapatıyorum.
Sizlere kesip içini de göstermek istiyorum. Keserken dağılmaması için çöp şiş takıyorum üzerine. İki tane taktım, ortadan ikiye böleceğim. Ortadan ikiye kesip sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Nefis görünüyor. Çok lezzetli oldular. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.